Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Türker Fırat. Kadınla erkek genelde birbirini yenmek için kavga ederler. Birbirlerine bir şeyler anlatıp kendi tarafının haklı olduğunu söylemeye çalışırlar. Ama kadınla erkek çok farklı varlıklardır arkadaşlar. Hayatta aynı noktada uyuşamazlar ve anlaşamazlar. Anlaşırlarsa bir taraf fedakarlık yapmıştır. Bir kadın eline tavuk verelim ve tavuğun boğazını kesmesini isteyelim. İstisnalar kaideyi bozmaz. O kadın empati yeteneği çok yüksek olduğu için erkeğe göre tavuğun gözlerine bakar, çektiği acıyı hisseder ve günlerce kadın bunu unutamaz, depresyona girer. O tavuğa bunları yaşattığı için, çünkü o acıyı hala içinde hisseder. Ama erkekle zıttına bundan binlerce yıl önce avcı toplayıcı zamanında erkekler bir geyiğin boğazını kestiği zaman empati yapsaydı ne olurdu? Onu kesemezdi ve o geyiği anasına, karısına, çocuğuna götürüp yediremezdi ve onlar da açlıktan ölürdü. Yani bir erkek geyiği kesiyorsa merhametinden kesiyordur. Erkeğin empati yeteneği kadına göre zayıftır. O yüzden erkek olaylara baktığı zaman kadın gibi göremez. Kadın da olaylara baktığı zaman erkek gibi göremez. Erkek gaddar olabilir ama merhametinden. Kadın e, empati yeteneği yüksektir. Merhameti vardır ama o merhameti yönünden. O yüzden kavga ederken birbirimizi yenmeye çalışmayalım. Ya bu bunu yaptı, gaddar ama neden yaptı? Ya bu bunu yaptı, çok yumuşak davrandı ama neden davrandı deyip birbirinizi anlamaya çalışın. Bir elmayı ortadan ikiye keserseniz iki tane ayrı şekil oluşur. Çünkü elma yuvarlak değildir, yamuk yumuk bir şeydir. Ama birleştiğiniz zaman bütün oluşur. Bütün oluşmaya çalışalım. Bütün olursak mutlu oluruz.